Tehacetin nar vel cenne. Burada mühim bir hadisi şerif. Cennet ve cehennem birbirleriyle konuşabiliyorlar. Böyle bir özellikleri var cennetin, cehennemin. Fekaletin nar, cehennem diyor ki uristül mütekebbirin ve mütecebbirin. Yani büyük adamlar, cebbar adamlar, yeryüzündeki o büyük adamlar hep benim yanımda. Yani diyor ki meşhurlar hep bende diyor yani. <laughs> Öyle diyor. Evet. Ve kâletil cenne. Bir kıssa aklıma geldi. Bu hadis şeye de çok benziyor. Hikaye bu ya. Bir misal olarak bunu uydurmuşlar gibi geliyor ama ilginç. Adamın birine bir manzara gösteriyorlar. Bakıyorlar orada eğlenceler var, işte meşhur insanlar var, şu var, bu var falan. Ondan sonra bir yer daha gösteriyorlar. Böyle mütevazi dervişler, şunlar bunlar. Adama diyorlar ki hangi tarafı istiyorsun? Diyor ki orası biraz eğlenceli görülüyor diyor falan. Atıyorlar oraya. Uuu, ateşler, zincirler, su yok, yiyecek yok, yanıyor, kavruluyor. Ya bu neyin nesiydi? O az önce gördüğün reklamlardı diyor. <laughs> Şimdi medeniyet, çağdaşlık, uygarlık, büyük adam, şöhret, reklamlar. Sonra bir kapı açılıyor, ışıklar içerisinde uyu, atıyorlar adamı. Öyle bir şey uyduruyorlar, ışıklar mışık ne uyu. Tehacetin nar vel cennet. Cennet cehennem birbirlerine delil getiriyorlar. Diyor ki büyük adamlar diyor, tekebbür adamlar bende diyor yani. Kâletil cennet. Cennette diyor ki femali diyor, benim durumumsa la yedhul illa duafa'an nas. Yani zayıf insanlar ve sakatuhum, insanlar tarafından değersiz adamlar ve acuzuhum diyor. Yani aciz insanlar. Hakikaten İslam aleminde Müslümanlar kıymetsiz, değersiz, hep böyle. Bakıyorsunuz Lut Aleyhisselam'a alay ediyorlar. Salih Aleyhisselam'a sen efendim görüşün değersiz, sen zaten ne bilirsin falan alay ediyorlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e senin etrafında zaten efendim fakirler, miskinler böyle yani değersiz adamlar falan. Bak büyük adamlar, kalite adamlar hep burada. Hep böyle gitmiş bu dünya. Cennet açık açık söylüyor. Fekâlallahu azze ve cellil cennet. Mevla cennete buyuracak ki innema enti rahmeti erhamu bike men eşâ min ibadi. Sen benim rahmetimsin. Seninle ben dilediğime rahmet edeceğim. Ve kâle linnâs linnar. Cehenneme de Mevla diyecek ki innema ente azâbi. Sen benim azabımsın. Uazibuke men eşâ min ibadi. Kullarımdan seninle azap edeceğim. Yani kul Allah'a tabi olursa Mevla cennetin kapısını açıyor. Kul nefsine tabi olur, Allah'ı bırakırsa Mevla Teala da onu cehenneme bırakıyor. Ve likulli vahidin minkuma mil'uha. Her biriniz dolacaksınız diyor. Cennet de dolacak, cehennem de dolacak. Fakat acıdır, cennet dolmayacak. Üçte biri boş kalacak. Evet, cennetin üçte biri cennete girildikten sonra, ki Rabbim girenlerden eylesin, Üçte biri boş kalacak. Onun için bir Müslümanın ağzında böyle efendim önüne gelene şirk, müşrik falan, böyle bir herkese şirk diyen yapılar var. Aa, önüne gelene şirk diyor. Şirk, şirk, şirk falan. Ya cennette yer mi kalmadı? Ne herkesi <laughs> müşrik ediyorsun da kendini yer mi açıyorsun? Ama bir Müslümana müşrik diyen kendisi müşrik oluyor. Bu Selefi Vahabiler. İngiliz'in paravan şirketleri. Çok yani menfur bir iş yapıyorlar. Allah akıl fikir versin. Ne diyeyim? Şerlerinden Allah bu ümmeti kurtarsın. Yani her biriniz dolacaksınız. Feemmen naru, fakat cehenneme gelince felâ temteliu. Cehennem dolmayacak. Helmin mezid diyecek. İnsanoğlu günaha doymadığı gibi cehennemde günahkarlara doymayacak. Hatta yede Allahu kademehu aleyha. Mevla Teala cehenneme bastıracak. Adeta cehennemi küçültecek. Fakat cehennem, hemen şunu anlatayım. Resulullah Efendimiz Miraç gecesi cehennemi göreyim dedi. Cebrail Aleyhisselam dedi ya sen cehennemde ne işin var? Ya dedi <laughs> girmek değil görmek. Görelim. Bab-ı Eman, cehennemin kapıları üstten açılır, aşağı doğru iner. Anlaşılsın diye bir kitapta gördüm. Çok ilginç geldi bana. Yılana benzetiyor. Diyor ki yani yılanın ağzı gibi böyle efendim boğazı dardır. Ondan sonra aşağı doğru iner böyle hani misal. Yanlardan çıkmak mümkün değil. Yani cehennem yukarıdan aşağı iner. Yanlardan çıkış mümkün değil. Onun kapısı kalınlığı dünyanın bir ucundan bir ucu kadar. Uzunluğu değil, kalınlığı. Acayip bir şey. Bir açıldı, Resulullah Efendimiz kıyamet kopuyor zannetti. Öyle bir gümbürtü koptu. Sonra orada anlatılıyor. Cehennemin yetmiş bin derekesi vardır. yetmiş bin tanenin bir tanesinin yetmiş bin odası var. Şimdi yetmiş, bak buraya kadar geldik. yetmiş bin odanın bir odası azap melekleri vardır. Aleyha tis'ate aşer ayet-i kerimede geçer. Bu azap melekleri ayağa kalksa arşa değecek. Ayağını yerin yedi kat yerin dibine. Dünyayı şöyle avucun içine alabiliyor dünyayı. Yani tabii onun bizim gibi böyle avuç falan değil ama anlayabilmek için söylüyorum. Dünyayı böyle alabiliyor. Bu büyüklükteki meleklerin haddi hesabı yok. O kadar büyük olan melek, o bahsettiğimiz yetmiş bin, yetmiş binin bir bölümünün yetmiş bin odasının bir odasına şu gördüğünüz dünya atılsa o büyüklükteki melek bin yıl arasa dünyayı orada bulamıyor. Benim gerçekten mahzenim şeyim bitti yani. Şey. Şeyde geçer bu anda. Ebu Leys Semerkandi'de bu mesele uzun uzun anlatılır. Cennet ve cehennem mesele. Yani Buhari hadisi olur mu böyle bir şey? Dinden çıkartır adamı. Fe inne beyne menkibeyil kafiri selâsete eyyamin lirrakin muslim. Mutlaka gelecek o hadis-i şerif. Muhakkak bir kafirin iki omuz arası dıgıdık dıgıdık hızlı koşan bir atın üç günlük mesafesidir. Bir at günde yüz elli kilometre koşar. Üç günde ne yapar? Buradan Ankara yapar. Bir kafirin büyüklüğü böyle olacak. Ahiret dediğin öyle basit bir yer değil ya. Neler var neler neler insanoğlu. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Ahirette neler çıkıyor. İşte o büyüklükteki insanlar cehenneme giriyor. Rabbim muhafaza eylesin. Efendim cehennem dolmuyor. Mevla cehennemi küçültüyor.
Cennet, az önce ne dedim? Üçte biri boş kalıyor. Mevla Celle Celaluhu o bölümü küçültmüyor. Ne yapacak? Aynı insanlara benzeyen melekleri yaratacak ve o bölgeyi de Mevla dolduracak. Boş kalmasın diye. Ya cennet uçsuz bucaksız, bomboş. Rabbim gidenlerden eylesin hepimizi ya. Acayip bir şey. İnnemâ ente azâbî u'azibuke men eşâ ve likulli vâh minkum mil'uhâ feemmen nâru felâ temtel. Cehennemi küçülteceğim diyor. İşte Allah'ın rahmeti bu. Feunâlike temteli'u ve yenzevi ba'duhâ ilâ ba'd. Bu sefer tabii sıkışıyor. İçindekiler de sıkışıyor. Aman Allah. Cehennem bir de siyahtır arkadaşlar. Yani dünyadaki ateş gibi düşünmeyin. Zifiri karanlıktır. Kâle Rabbi lime haşerteni a'ma ve kad kuntu basira. Kafirler diyecek ki Allah'ım niye beni kör haşrettin? Benim ve kad kuntu basira, dünyada gözüm vardı. Müfessirler diyor ki gözü var ama o kadar karanlık, o kadar siyah ki göz bir işe yaramıyor. Cehennem dediğimiz böyle zifiri karanlık. Bir de gürültü, bir de efendim acayip bir şey. فَهُنَالِكَ تَمْتَلِيُ وَيَنْزِوِ بَعْضُ اِلَى بَعْضٍ وَلَا يَظْلِمُ اللّٰهُ مِنْ خَلْقِهِ أَحَدٍ. Allah kimseye zulmetmez. وَأَمَّا الْجَنَّةُ فَاِنَّ اللّٰهَ يُسْنِي يُنْشِئُ لَهَا خَلْقًا. Ha geldi. Bu da bu Sahih Buhari'de bu hadis-i şerif. Sahih Müslim'de. فَاِنَّ اللّٰهَ Allah yunşi'u yaratır leha o cennet için halkan mahlukat. Boş kaldı ya, boş kalan yerleri de Mevla meleklerle dolduracak. Boş olmasın yani. Öyle ya, şimdi bir yerde oturuyorsun, evler bomboş. E insan canı sıkılır hakikaten, bir güzel komşun olsa falan. Muhabbet edersin. Ha. Ya.